Ashab-ı kiramın girdiği cennete girmek için onların Resulullah'a gösterdiği teslimiyeti göstermek zorundayız. Biz eğer bir kavganın içine girdiğimizde yahu şu ayeti bir dinle bakalım ondan sonra kavga edersin dendiğinde elimize Ömer bin Hattab'ın eline konduğu gibi haydi bakalım şu ayeti bir oku dendiğinde peki bir dinleyeyim bakayım deyip Rabbimizin ayetleri sıcak bir günde serin bir suyu yudumladığımız gibi bizi serinletemiyorsa eğer, Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem dendiğinde ne buyurdu diye pür dikkat bizi heyecanlandırmıyorsa eğer, biz o zaman ashab-ı kiramla aynı konvoyun yolcuları olduğumuzu nasıl ispat ederiz? Sözle Müslümanlık oluyor mu? Sözle zenginlik oluyor mu?